Hepinize merhaba.
Kalın bana şöyle bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeynep adında küçük kızın roleplay'in devamını çekiyorum arkadaşlar. Bu arada dikkat ettiyseniz saçım e, sarı. Maalesef ki sarı olmuş saçım. Şu an çok üzüldüm. Yani tekrar başladığımda nedense kahverengi yerine sarı başladı. Lafı fazla dolandırmadan hadi o zaman roleplay'imize geçelim. Ay okula çok geç kaldım ya. Hemen okula gitmem gerekiyor hemen. Öğretmenim, öğretmenim ben bir soru çözecektim de. Ne diyor kuzum? Ben bir soru çözecektim. Bir dakika öğretmenim. Öğretmenim yazmıyor. Heh, öğretmenim yazmıyor. Beş artı üç eşittir sekiz yapar. Çocuklar açın bakalım kitaplarınızı. Tamam öğretmenim. Ay en sevdiğim renk siyah çıktı ha.
Anne, dışarı çıkabilir miyim arkadaşlarla buluşmak için? Zaten pazartesi gidiyoruz bu arada. Köpeği
Çocuklar sınav çözün. Peki öğretmenim. Çıkabilirsiniz çocuklar. Masaya bırakın sınav sonuçlarınızı. Ben bıraktım öğretmenim. Çıkıyorum. Yuhu. Acaba sınav sonuçları ne zaman belli olacak? Ay inşallah yüz alırım. Bir gün sonra. Ay acaba sınav sonuçları kaç çıkmış? Bakayım bakayım. Hemen hemen ben ben. <gasps> Yüz almışım. Yuhu. Yuhu. Dıp tıs kıp tıs dıp tıs kıp tıs. Sınavdan geçtim. Yuhu. Ay acıktım ya. Biraz muz mu elma mı ne yiyeyim ya? Oyun oynayacağım. Kapımı birisi çalıyor. Ay bakayım dolapta ne kalmış ya. Ay biraz süt mü içsem? Süt içeceğim biraz ya. Şuradan alayım şöyle. Ay çok güzel, çok güzel tadı. Milkshake. Milkshake yaparım ben bir gün ya. Ay biraz televizyon izleyeceğim.
Ay köpek de çok tatlı ya. Nerede değiştir ya. Aa, neler olmuş öyle. Abo. Aa, okulda ne güzel şeyler var. Survivor'da adam mı kaybolmuş? Yazık ya. Gerçekten yazık ya. Ay neyse biraz dışarıya çıkıp hava alayım bari.
Nasıl söktünüz ki ya?
Ay biraz dondurma alayım ya. Nam nam. Ay tadı da çok güzelmiş ya. İyi ki şirinli olandan almışım ya. Çok güzel tadı. Çok güzel, bayıldım. Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik.
Güzelim şöyle sökmüşsünüz.
Ee, böyle hayat e, sonlarına böyle böyle hayatımı yaşadım. Ee, başka bir roleplay fikrim var. Onu da belki yapabilirim diye düşünüyorum. Ama onu kuzenlerim gelince yapacağım arkadaşlar. O zaman bay bay.